Merhaba arkadaşlar. Bugün üslü ifadeler konusunu işleyeceğiz. Diğer ismiyle üslü sayılar. N tane A'nın yan yana yazılıp çarpılmasıyla oluşan A üzeri n sayısına bir üslü ifade denir. Buradaki A'ya taban diyeceğiz. Bu küçük olan ifadeye ise üs ya da kuvvet diyeceğiz. Bir daha söylüyorum. N tane A'nın yan yana yazılıp çarpılmasıyla elde edilen A üzeri n sayısına üslü sayı denir. Buradaki A sayımız taban, N sayımız ise kuvvet. Tekrar sayısını belli eden şey burada nedir arkadaşlar? Kuvvet. Kuvvet neyse o kadar ne yapacağız? Tabanı yan yana yazıp çarpacağız. Örneğin iki üzeri üç sayısına bakalım. iki üzeri üç sayısındaki kuvvetimiz ne? üç. Yani üç tane ikiyi yan yana yazıp ne yapacağız? Çarpacağız. üç tane ikiyi yan yana yazıp çarparsanız ne yapar? sekiz. Kaç tane beşi yan yana yazıp çarpacağız? Kuvvetimiz iki olduğu için iki tane beşi yan yana yazıp çarpacağız. beş üzeri iki yani beşin karesi ne yapacak buradan? yirmi beş. üç üzeri dörde bakalım. Evet. üç üzeri dört. dört tane üçü ne yapacağız? Yan yana yazıp çarpacağız. O da ne yapacak arkadaşlar? dört tane üçü yan yana yazıp çarparsanız seksen bir yapar. Özel bir durumumuz var. Sayıların sıfırıncı kuvveti her zaman kaça eşittir? bire. Yani hangi sayı olursa olsun, sayımız kaç olursa olsun bunun sıfırıncı kuvveti kaça eşit olacak? bire eşit olacak. altı üzeri sıfır bir, beş üzeri sıfır bir, eksi dördün sıfırıncı kuvveti bir fark etmez. Peki sayıların birinci kuvveti kaça eşit? Bir tane yedi yazıyoruz değil mi? Hani kuvvet sayısı kadar tabanı yan yana yazıp çarpıyorduk ki e, kuvvetimiz bir olduğuna göre biz bir tane yedi yazacağız. Dolayısıyla sayıların birinci kuvveti neye eşit olacak arkadaşlar? Kendisine eşit olacak. Sayıların sıfırıncı kuvveti bire, sayıların birinci kuvveti ise kendisine eşittir. Eksi üçün birinci kuvveti yine eksi üç. Evet. Şöyle bir notumuz var. Diyor ki negatif sayıların tek kuvvetleri negatif, çift kuvvetleri ise pozitiftir. Hemen deneyelim. Eksi ikiyi inceleyelim. Eksi iki negatif bir sayı. Eksi ikinin üçüncü kuvveti. Bakın üç nasıl bir sayı? Tek bir sayı. Eksi ikiyi üç defa yan yana yazıp çarpıyorsunuz. Eksi iki, eksi iki, eksi iki. Bakın eksi iki ile eksi ikinin çarpımı artı dört yapıyor. Artı dört ile şu eksi ikinin çarpımı peki ne yapar? Eksi sekiz yapar değil mi? Çünkü birisi artı diğeri eksi. Bakın negatif bir sayının tek kuvveti ne çıktı arkadaşlar? Yine negatif bir sayı çıktı. Peki ya çift kuvveti ne olacak ona bakalım. Bakın eksi ikinin bu sefer dördüncü kuvvetini inceleyelim. dört çift bir sayı. Eksi ikiyi dört defa yan yana yazıp çarpıyorsunuz. Bir kere şu ikisinin çarpımı artı dört yapar. Şu ikisinin çarpımı da artı dört yapar. E dört ile dördü çarptığımızda sonuç ne olacak arkadaşlar? Artı on altı olacak. Görüldüğü gibi negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif, tek kuvvetleri ise arkadaşlar ne olacak? Negatif olacak. Bakın çok önemli bir ifade var. Bu not burada çok önemli. Niçin çok önemli? Arkadaşlar şu iki ifade birbirine eşit değil. Neden biliyor musunuz?
Şimdi burada kuvveti tabandan ayırmanın tek yolu parantezdir. Bakın eğer burada parantez yoksa bunun manası şu: iki üzeri dördün önünde eksi vardır. Eksi ikinin üzerinde dört yoktur. Bir daha söylüyorum. Kuvveti tabandan ayırmanın tek yolu neymiş? Parantez. Yani bakın şu iki ifadenin manası ne? Burada diyor ki eksi iki üzeri dört. Önce sen ne yaparsın? iki üzeri dördü bulursun. Önüne ne koyarsın? Önüne eksi koyarsın. Yani burası ne yapar? Eksi on altı yapar. Ama şu farklı. Burada ne diyor? Eksi ikinin dördüncü kuvvetini al diyor. Yani eksi ikiyi diyor dört defa yan yana yaz çarp diyor. Dikkat ederseniz eksi ikiyi dört defa yan yana yazıp çarparsanız bu çift kuvveti olduğu için ne olacak bunun sonucu? Artı on altı olacak. Eksi on altı ile artı on altı birbirine eşit değil. Çok dikkatli olmamız gerekir arkadaşlar. Bakın bir daha söylüyorum. Şu ifadeyle şu ifade birbirine eşit değil. Bu eksi yirmi beş yapar. Ne yaparsınız burada parantez olmadığı için önce beş üzeri ikiyi bulursunuz. Çünkü kuvvet ve taban ayıramazsınız. Ayırmanın tek yolu neymiş? Parantez. Burada ise eksi beşin karesini alıyorsunuz. Eksi beşin karesi ne yapar? Artı yirmi beş yapar. Buna çok dikkat edeceğiz. Evet, şuna bakalım. Ne dedik biz? Bu tip ifadelerde ne yapacaksın? Önce şu iki üzeri üçü bulacaksın. Önüne ne koyacaksın? Önüne eksi koyacaksın. iki üzeri üç neydi? sekizdi. Önünde ne var ama? Önünde eksi var. üçün üçüncü kuvveti. üçü üç defa yan yana yazıp çarparsanız ne oluyor arkadaşlar? yirmi yedi oluyor. Dolayısıyla bunun sonucu yirmi yedi. Bir de yanında ne var? Eksi beş var. Hemen işlemimizi tamamlayalım. Eksi sekiz artı yirmi yedi. yirmi yediden sekiz çıkartırsanız ne yapıyor? on dokuz. on dokuzdan bir de beş çıkartın bakalım. Ne yaptı cevabımız? on dört yaptı. Bu sorumuzun cevabı on dört olacak. Evet, hemen bir sonraki sorumuza geçelim. iki üzeri üç bölü üç üzeri iki eksi bir demiş. E kardeşim iki üzeri üç neydi? üç tane ikiyi yan yana yazıp çarptın. Ne yapar bu? sekiz. üç üzeri iki neydi? iki tane üçü yan yana yazıp çarptın. Ne yaptı bu? dokuz. İşlem şöyle oldu mu? sekiz bölü dokuz eksi bir. O da sekiz bölü sekiz yapar mı? dokuzdan bir çıkarsan sekiz. E sekiz bölü sekiz ne yapacak? bir yapacak. Evet, şöyle bir notumuz var. Notumuz diyor ki arkadaşlar, birin bütün tam sayı kuvvetleri neye eşittir? Yine bire eşittir. bir üzeri yüz, bir üzeri bin beş yüz hiç fark etmez. birin tam sayı olan bütün kuvvetleri yine neye eşit olacak arkadaşlar? bire. Çünkü milyon tane biri sen yan yana yazıp çarpsan ne olur ki? Hiçbir anlamı olmaz. Çünkü birin zaten çarpma işleminde etkisiz eleman olduğunu biz biliyoruz. Dolayısıyla birin bütün kuvvetleri de ne olacak arkadaşlar? birin bütün kuvvetleri yine bire eşit olacak. Ama eksi bir olduğu zaman şöyle olacak. Eksi birin çift kuvvetleri artı bire, tek kuvvetleri ise arkadaşlar eksi bire eşit olacak. Bakın bir daha söylüyorum. Eksi birin çift kuvvetleri artı bir, tek kuvvetleri ise eksi bire eşit olacak. Hemen şurada örneğine bakalım. Bakın eksi bir üzeri iki diyoruz.
İki tane eksi biri yan yana yazıp çarparsanız ne olur? Eksi ile eksinin çarpımı artı. Dikkat ederseniz eksi birin çift kuvveti, çünkü iki çift bir sayıdır. Neye eşit çıktı? Artı bire. Ama eksi birin tek kuvveti neye eşit çıkacak arkadaşlar? Eksi bire eşit çıkacak. Evet, buna yine sorularda dikkat edeceğiz. Evet, hemen şöyle bir örneğimiz var. Eksi birin yirmi üçüncü kuvveti. Arkadaş yirmi üç nasıl bir sayı? E, tek bir sayı. O zaman eksi birin tek kuvveti neye eşitti? Eksi bire. Yani şunun sonucu nedir arkadaşlar? Bunun sonucu eksi bir. Artı ikinin üçüncü kuvveti. üç tane ikiyi yan yana yazıp çarparsan ne yapar? sekiz yapar. Evet, sayıların sıfırıncı kuvveti neye eşitti? Sayıların sıfırıncı kuvveti her zaman bire eşitti. Aşağı geçiyoruz. ikinin karesi. ikinin karesi nedir arkadaşlar? dörttür. İşlemimizi düzenliyoruz. Şu bir, şu biri götürsün. Artı bir eksi biri götürür. Ne olur? sekiz bölü dört. E, sekiz bölü dört de nedir arkadaşlar? iki. Evet. Bir sonraki örneğimize geçiyoruz. beşin karesinden ikinin karesini çıkart diyor. beşin karesi beş kere beş değil mi? iki tane beş. Ne yapar? yirmi beş. ikinin karesi iki kere iki. O da ne yapar? dört. iki üzeri üç. üç tane ikiyi yan yana yazıp çarptın. sekiz yaptı. Buraya çok dikkat edin arkadaşlar. Eksi birin çift kuvveti neye eşitti? Şurası eksi bir üzeri sekiz artı bire. Aman ha, bunu karıştırmayalım. Evet, yukarısı yirmi beş eksi dört, aşağısı sekiz eksi, şu eksi işlemin eksisi. Bunun sonucu neydi? Artı birdi. sekiz eksi bir. Dolayısıyla cevabımız yirmi bir bölü yedi. Ana yirmi birde yediye böldüğünde ne çıkacak arkadaşlar? üç çıkacak. Devam ediyoruz. Evet, bir sayının negatif kuvveti ne demek? Negatif kuvvet deyince ne yapacağız arkadaşlar? Hemen ona bakalım. Bir sayının negatif kuvveti aslında o kuvvete gelen eksi sayının işaretiyle ilgisi yok onun. O kuvvete gelen eksi ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Sayıyı ters çevir. Hangi işleme göre ters çevir? Çarpma işlemine göre ters çevir demek istiyor. E peki çarpma işlemine göre bir sayının tersi ne? O sayının pay ve paydasının yer değiştirmesi. Örneğin iki bölü üçün eksi ikinci kuvvetini bulalım. Arkadaşlar şu eksinin manası neymiş, şu eksinin manası? Bu sayıyı ne yap diyor? Bu sayıyı ters çevir diyor. Dolayısıyla bu sayının tersinin neyini alacağım? Tersinin ikinci kuvvetini alacağım. Bakın şu eksiden dolayı ben ne yapıyorum? iki bölü üçü ters çevirdim, ne oldu? üç bölü iki oldu. Yani sonuç neye döndü? üç bölü ikinin karesine döndü. üç bölü ikinin karesi de ne demek? üç bölü iki çarpı üç bölü iki demek. O da ne yapar? üç kere üç dokuz, iki kere iki dört. Demek ki bir sayının eksi kuvveti yani negatif kuvveti o sayının çarpma işlemine göre neyini al demek? Tersini al demek. Örneğin iki üzeri eksi üçe bakalım. Şimdi aslında biz ne yapacağız? Şu eksiden dolayı arkadaşlar, buradaki eksiden dolayı bu ikiyi ne yapacağız? Ters çevireceğiz. Yani payını ve paydasını yer değiştireceğiz. ikinin paydası var mı? Elbette var. ikinin altında ne var? ikinin altında gizli bir bir var. Yani bunun paydası ne? bir aslında. Dolayısıyla aslında iki üzeri eksi üç demek ne demek? ikinin tersinin üçüncü kuvveti demek. ikinin tersine bir bölü iki, bir bölü ikinin üçüncü kuvveti. O da ne yapar? bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü iki. Yani üç tane bir bölü ikiyi yan yana yazıp çarparsan ne yapar? bir bölü sekiz yapar. Aslında neymiş bu eksi? Sayıyı ters çevir. Sayının tersini al demek. Hemen devam ediyoruz. Örneğin şuna bakalım. Ne yapalım? bir bölü ikiye bakalım. bir bölü ikinin eksi ikinci kuvvetine bakalım. Evet. Şu eksiden dolayı ne yapacağım? bir bölü ikiyi ters çevireceğim. Onun da neyini alacağım? Karesini alacağım. Yani şu eksinin fonksiyonu ne? Sayıyı ters çevir demek. Neye göre? Çarpma işlemine göre. Yani payını ve paydasını yer değiştir. Evet. bir bölü ikinin eksi ikinci kuvveti iki bölü birin neyi demek? Karesi demek. Değil mi? Bakın şu eksiden dolayı sayı ne oldu? Ters çevrildi. iki bölü bir de ikidir. ikinin de karesini alırsanız ne yapar? dört yapar. Demek ki negatif kuvvet neymiş arkadaşlar? Sayının çarpma işlemine göre tersiymiş. Hemen örnek üzerinde inceleyelim. Evet. Sayıların eksi birinci kuvveti çok güzel. Bakın arkadaşlar, şu bir sayının eksi birinci kuvveti ne demek? Hemen ona değinelim. Kısaca hani böyle hiç sayıyı ters çevir falan demeden, muhabbetlerine girmeden şöyle yapacağız. Sayıların eksi birinci kuvveti otomatikman onun tersi oluyor. Yani şu sayının ne olacak? Çarpma işlemine göre tersi. Niye? Şu eksiden dolayı ne yaptık biz? ikiyi bir bölü iki yaptık mı? Doğru mu? E bir bölü ikinin de birinci kuvveti gene nedir arkadaşlar? bir bölü iki. Demek ki bir sayının eksi birinci kuvveti aslında onun neyi demekmiş? Onun çarpmaya göre tersi. Kuvvette eksi biri görünce ne yapıyorsun? Hemen pat o sayının neyini alıyorsun? Çarpma işlemine göre tersini alıyorsun. Evet. üçün eksi birinci kuvveti üçün tersine, üçün tersi de arkadaşlar bir bölü üç. Yani işlem neye döndü? bir bölü iki artı bir bölü üçe döndü. Bakın bir daha söylüyorum. Sayıların eksi birinci kuvveti arkadaşlar bu sayının neyi demek? Çarpma işlemine göre tersi demek. Evet. bir bölü iki artı bir bölü üç. Bunu üç ile bunu da iki ile genişletirsek üç bölü altı artı iki bölü altıdan cevabımız beş bölü altı olacak. Evet. Şu örneğimize bakalım. iki bölü üçün eksi ikinci kuvveti. Şu eksiden dolayı ne yapıyoruz? Sayıyı ters çeviriyoruz. üç bölü iki yazıyoruz. Bunun da neyini alacağız? üç bölü ikinin karesini alacağız. Yani sayıyı ters çevirdiğin zaman bu eksinin özelliği biter. Eksi ortadan kalkar. üç bölü ikinin karesi artı iki üzeri eksi üç. Evet, ikinin tersine bir bölü ikinin üçüncü kuvveti diyeceğiz değil mi arkadaşlar? üç bölü ikinin karesi artı şu ikiyi ters çevirip üçüncü kuvvetini alacağız. bir bölü ikinin üçüncü kuvvetidir. üç bölü ikinin karesi üç bölü iki çarpı üç bölü ikidir. Artı bir bölü ikinin kübü üç tane bir bölü ikinin yan yana yazılıp çarpımıdır. Düzenlersek dokuz bölü dört yapar burası. Yan tarafta şurası da bir bölü sekiz yapar. Payda eşitleyeceğiz yine. Bunu iki ile genişletirsek on sekiz bölü sekiz artı bir bölü sekiz. Sonucumuz ne yapacak arkadaşlar? on dokuz bölü sekiz yapacak. Cevabımız bu. Evet.
Şu örneğe bakar mısınız? Bakın burada bir dünya işlem var. <laughs> Ama ne gerek var işlemi yapmaya, değil mi? İşlemi yapmaya gerek yok. Çünkü parantezin içine ifadeyi almış. Parantezin içinde ne olursa olsun. En nihayetinde bunun neyini alıyoruz? En nihayetinde bunun sıfırıncı kuvvetini alıyoruz ki sayıların sıfırıncı kuvveti neye eşittir arkadaşlar? Her zaman bire eşittir. Yani parantezin içinde ne olduğunun önemi yok. En nihayetinde bunun kuvveti ne? sıfır. E dolayısıyla sonuç ne olacak? Sayıların sıfırıncı kuvveti neye eşittir? bire. E gerek var mı bunun için yapmamıza? Amelelik yapmış oluruz. Hiç gerek yok. Çünkü sayıların sıfırıncı kuvvetinin biz ne olduğunu biliyoruz? bir olduğunu biliyoruz. Devam ediyoruz. Hemen şuna bakalım. Diyor ki üslü bir sayının üssü alınırken, yani kuvvetin kuvveti alınırken kuvvetler ne yapılacak? Çarpılacak. Örneğin burada olduğu gibi a üzeri x'in y'inci kuvveti. Ne yapacaksın sen hemen şu iki kuvveti birbiriyle çarpacaksın. Yani sonuç neye eşit olacak? A üzeri x çarpı y'ye eşit olacak. Örneğin şurada olduğu gibi iki üzeri üçün karesi. Hemen ne yapıyoruz? Bu üç ile ikiyi çarpıyoruz. üç kere iki altı. Yani bu neye eşittir bu ifade? iki üzeri altıya eşittir. Şuraya bakalım. dört üzeri ikinin dördüncü kuvveti. Hemen ne yapacağız? Şu kuvvetle kuvveti yan yana gelen bu iki kuvvet çarpılacak. dört kere iki ne yapar? sekiz. O zaman sonuç ne olacak? dört üzeri sekiz olacak. Şurada olduğu gibi hemen bakalım. Hemen üç ile beş yan yana gelmiş kuvvetle kuvvet ne yapacağız? Bu ikisini çarpacağız. üç kere beş on beş yapar. Dolayısıyla sonucumuz üç üzeri on beş olacak. Hemen bir diğer örneğimize bakıyoruz. Hemen bakalım. yirmi yedi üzeri iki bölü üç. Şimdi arkadaşlar bu şekilde baktığınız zaman işlem sanki hani yapılmazmış gibi duruyor. Bir hamle yapamazmışız gibi duruyor. Yaparız. Hamlemiz şu. Arkadaş yirmi yedi demek üç üzeri üç demek değil mi ya? Değil mi? yirmi yedi demek üç üzeri üç demek. Bunun da neyini alacağız biz? iki bölü üçüncü kuvvetini mi alacağız? E kuvvetle kuvvet yan yana geldiğinde bunlar ne oluyordu? Çarpılmıyor muydu? O zaman sonuç neye döndü? üç üzeri üç çarpı iki bölü üçe döndü mü? Bu üç ile bu üç birbirini sadeleştirir mi? Sonuç ne oldu? üç üzeri iki oldu. E üç üzeri iki de ne yapar? dokuz. Bakın bir daha söylüyorum. yirmi yedi hemen ne yaptık? Biz yirmi yedinin ne olduğunu biliyoruz. üçün üçüncü kuvvetinin olduğunu biliyoruz. O zaman ne yaptık? üç üzeri üçün iki bölü üçüncü kuvveti dedik. üç ile iki bölü üç çarpılırsa, çünkü yan yana gelen kuvvetler çarpılıyordu. Burada gördük. üç çarpı iki bölü üçte şu üçler birbirini sadeleştirir. Dolayısıyla üç üzeri iki olur. Onun için cevabımız ne olacak? Cevabımız dokuz olacak.